Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle eğlence modu oynayacağız. Eğlence modumuza giriyoruz. Eğlence parkı.
Evet, eğlence parkı. Çok doğru bir konuşma. Eğlence parkı yani eğlence parkı. Kısaca eğlence parkı.
Eğlence parkı. Yükleniyor. Tamam, tekrar gir.
Tamam, tekrar girelim Engin. Ah. Battı.
Ne battı?
Sandalye.
Ben sana başka bir şey battı. Arkadaşlar kanalımızda hiç abone yok.
He ya. Bilgisayardan bakıyoruz. Abone yok. Görüntülenme yok. Biz ne yapacağız böyle?
Siz izleyin, abone atın, kanalımızı takip edin.
Başka da bir şey istemiyoruz.
Think atın.
Gitmeyin, like like.
Like atın.
İnsafsız. Biraz uğraşın.
Bu ne yüklenmede gitti ya? İnternet mi yavaş?
<laughs> Sen kimin internetine laf koyuyorsun lan?
Tamam, gidelim.
Evet. Ben de gidiyorum.
Gidelim, bir tane silah alalım. Silah. Ne alalım? Nişancı alacağım.
Oğlum nişancılar en sonda ha. Öbür taraf.
En son.
He bak o taraf.
Tamam.
Tamam, dümdüz bak gördün.
Hı, burada. Yok la, burada bir sadece bir tane.
A V M en sonda ama ha. A V M bak, A V M var oğlum orada. Ha bir dönsene.
Nerede?
Ha dümdüz git. Git dümdüz bak, en sonda A V M var.
Hı.
Hop A V M.
A, A V M mermi. Bunun kapıyı açsana.
Tamam Engin kapıyı açayım.
Kapımız çaldı. Buraya gelelim.
Hangi hayvan sesiydi lan?
Bir tane verelim.
Evet, bizim evde böyle hep kapıyı açmaya biz gider.
Hep bir hayvan çıkar.
Vur. Vur. Mal bununla şey mi oynanır? Salak bir şey alsaydın. Mal ya bu çocuk.
Ne bileyim ben, senin dedim ha.
Ben mi dedim? Ben hem belki araba falan patlatacağım bununla.
Ben ben oynayayım.
Tamam sen oyna.
Bir tane sıkak. Bir tane daha sıkak.
Mal nişan al nişan. Nişan almadan yapıyor arkadaşlar, bakın ya olmuyor.
Aa, nişan alalım. Bak. Aldık. Ve hızlı.
Bak ya bu nasıl bir salaklık ya. Bir de ben oynayayım.
Ben bu nedir? Bak.
Dur. on üç saniye. Daha on beş puanız.
Ben ben çarpıya bastım aslında bak.
Çal çarptı. He?
Mehmet ben çarpıya bastım bu güzeldi.
Bak. Şeye gir. Sen git hadi gir.
Nasıl oynayacağım bu oyunu?
Evet arkadaşlar, yirmi puan ya.
Dur sıra bende, sıra bende.
Kapa. Şimdi göreceğiz sen nasıl oynuyor. Ben orada yanlış silah aldım arkadaşlar. Ver ben, ben sana silah seçeyim. Ver arkadaşım sana silah seçeyim.
Al. Arkadaşım bıraksana ya, ben kendi silahımı seçeceğim, çık.
Mehmet kek yedin.
He, yemedik. Getirirsen yeriz.
İlk önce bir sıkarımızı alalım. Dur hatta. Evet, sıkar sıkar. Sıkarımızı aldık. Hatta ne sıkar lan? M dört yüz on altı'yı al. Tamam. Aldık. Mermimizi de alalım.
Hanımla getirecektin.
Al şunu. Şunu da al.
Ben.
He.
Bir tane almam.
Ama masayı verdik ya, ayıp ediyorsun ha.
Al şunu. Şunu da al. Tamam, şu bize yeter. Şimdi şuradan ne alalım? Al şunu. Al şunu. Al şunu. Şunu da al. Bak bak.
Diğer, diğer tarafta da silah yeri var ha.
Şimdi şuradan seviye üç kas. Seviye üç ilek. Neyse bunlar bize gerekmiyor zaten.
Mehmet.
En on beş puan mı?
Hı?
Şimdi bakacağız on beş puan.
Ben on beş puan yapmadım, yirmi puan yaptım.
yirmi puan.
İyi gitti.
Dur lan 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 değil. Lan nereye giriyoruz lan biz?
Hayır. Arkadaşlar.
Şans yok.
Başla başla.
Video kapandı. Ha, video çekiyormuş. Ya bu nasıl bir akıl ya? Engin nereye tıklıyorsun arkadaşım?
Ya elleme la.
Ha tamam, şunu şuraya alalım. Al. Şimdi başladı. Hadi bakalım. Al çek nişan. Lan nişan almadım lan.
Ben karşı al.
Neyse bir mermimizi çekek. Sen bir düş. Ya Engin mal mısın ya? Nişanımız yok. Biz oyun oynuyoruz.
Sensin var. Ben mi sandım nişanı almadan git oyna.
<laughs> Arkadaş sen de almadın.
Bu arada şaşırdım. Hızlı, hiç hareket hareket ederler.
Hep en sondakini nişan alacağız. Oğlum ben ayar, şeye alışmamışım buna.
Ben çok mu alışmışım?
Bilgisayarda oynuyor hadi.
Ha.
Aa yirmi ay.
Ya hayır ya. Ne?
O bende de var. Al, al, atlayayım.
O herkes de var lan.
O bir şey mi la? Kalk koş.
Gerizekalı Nuri.
Bak.
E biz şuradan atlayalım.
Evet atlayalım.
Evet ha uçuyoruz.
Uçuyorum.
<laughs> Hadi.
Oo. Hiç sevinmedi çok garibim.
Oo.
Biraz sevinse.
Ha dur ben sana bir yer göstereyim.
Dur dur.
Bekle bekle. Yeter sen çok oynadın. Oğlum bundan zıplamak için böyle yapacağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Mal Engin'in mallığı.
Mal memenin mallı.
Şimdi baş şuraya geliyoruz. Şunu şu şöyle alayım.
Yapabildiği puan yirmi puan.
Lan git lan. Oğlum ben nişanımı alacaktım var ya orada. Bak arkadaşlar size ben ilk önce bir kamuflaj şeyine elbisesini alacağım.
Ben
Yeşil olanını ilk önce bir göstereyim. Geliyoruz. Şu jet ski'ye jet ski'ye biniyoruz. Ski'ye, jet ski'ye. Bindik. Geliyoruz. Bum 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 bum.
buraya sıksana la, o şeyin üstüne sıkacaksın.
Bum bum. Yok oğlum.
Eee kafanı çıkar.
Ya izlesene sen beni izle bak. Na. Hayır dönemiyorum. Ben jet ski'yi fazla kullanmıyorum arkadaşlar.
Oraya doğru içeceğim. Adamı ezmen için oraya doğru.
Çık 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 çık.
Jet ski al, oraya doğru zıplayacaksın.
Orada elbise olması lazım arkadaşlar. Yoksa ara sıra olmuyor ama öbüründe hep oluyor. Aa bak bakın arkadaşlar varmış. Gördünüz. Benim suçum yok yani. Bakın.
Yukarı çık, yukarıdakine sık git.
Şimdi
La bir yukarı çıkmadın la.
mal mısın Engin?
Yukarı çık bir bak, arkadaşlara göster.
Ne?
Öldür onu.
Mal o ölmüyor ölmüyor. Mal mısın? O ölür mü? O tabela tabela ölür mü Engin?
Sıkacaksın. Sıkacaksın ona, sıkacaksın.
Al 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 al.
Mermi.
Nerede hemen? Oh, aa düşüyormuş ya. Bilmiyordum. Engin sen de.
Çok cahil kalmış ya bu çocuk.
Lan siktir git lan.
Ama oyundan nasıl çıkıp
Videoda küfür etmek istemiyorum.
ona nasıl çıkıp
Doğru. Ver. Ver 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 ver.
Dur dur ben biliyorum nereye gideceğim.
Ben de biliyorum, düz gideceğim.
Sakın daha da gidelim.
Bize getir lan.
Çünkü benim kendime kalır.
La biz burada video çekiyoruz. Biz burada fenomen oluyoruz ha.
He ya.
Ama arkadaşlarımız like atarsa.
Dur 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 dur. Arkadaşlara ben öbürünü göstereyim. Arkadaşlar bakın şimdi. Öbür yere göstereyim. Bir araba bulsaydık da. Arabalar nerede lan?
Ha orada.
Orada varmış tamam. Bekle yapacağım.
İzi izi. Ananı bakın.
Tamam tamam lan, ne anam bana bana ba, ba, baban. Lan çık lan arabadan, senin kafanı yerim ha.
Çık lan araba, o araba bizim.
He lan çık başına. Bom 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 bom. Çok seviniyorum çünkü araba sürüyorum bu yaşımda.
Engin. Gel bunu yap.
Ben bilmiyorum.
Çıkıyoruz. Arkadaşlar çıkıyoruz buradan.
Oy oy oy.
Bakın şu an. Geliyoruz.
Kapat kapat.
Şu samanlığın içine giriyoruz.
Kapat.
Aa ne varmış? Samandan elbise. Bakın. Gördünüz mü? Samana, samana dönüştü attığımız elbise. Bilgisayarı kapat gene aç.
Dur lan ben çıkarım buradan.
Lan en şuraya tıklasana lan bir.
La bir dakika dur.
Ha oraya yapıyorum, tamam aferin. Şimdi ne yapalım? Araba yarışlarına katılalım. Yeah, gelin olmuş lan Engin bu gece. <laughs>
Düğünü de yarın gece değil mi?
Gelin lan. Gelin buraya, gel gel. Üstünden geçelim, gelin.
Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar size şu A K M'nin üzerine çıkmayı göstereceğim. Göstereceğim.
Engin bu kafa ya.
Hop geliyoruz.
Ya bırakır giderim hadi.
Geliyoruz arkadaşlar. Şöyle zıplıyoruz. Hop olmadı. Zıplıyoruz. Hop. Hop.
Yılırsa var ya.
Zıplıyoruz. Hop olmuyor.
Hiçbir şey olmaz değil mi?
Niye olmuyor?
Kapat la.
Olmaması normal. Ben de yapamıyordum ilk başta. Olmuyor.
Kapatıyorum.
Olmaması normal değil, ben yapamıyorum.
Yeniden başla. Tamam yeniden.
Aa oldu oldu oldu, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi geliyoruz. Şuraya jeton tıklıyoruz. Gelin lan.
Yo, yarın.
Siyaha vurmuyoruz.
Vay. Engin.
Oo. Hiçbirine vuramıyorum.
Gelin olmuş düğünü de bu gece.
Evet normal bir şey bu.
Engin gelin olmuş düğünü de bu gece.
Kimse vuramaz şunlara. Evet şu ayarları düzeltelim ilk önce bir.
On pon.
Engin.
Kontroller. Hop.
Engin. Düğünü de bu gece.
Kontroller.
Engin'in düğünü de bu gece.
Lan videodayız, videodayız, sus sus.
Özelleştir.
Lan bir bok oldu la.
<laughs> Tövbe tövbe.
Mami paylaş paylaş. Vallahi.
Dur şunu şuraya alalım.
Madem başlatabiliriz.
Şunu da nereye alalım? Şu dur. Şunu küçültelim ilk önce.
Engin bak.
Kaydediyoruz. Çıkıyoruz.
Arkadaşlar bugün on dört ve on beş arkadaşlar bir
Evet. Gene jetonumuz. Jetonum boşuna gitti.
evet.
Birine vurursam helal olsun bana. Vura Aa vurdum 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 vurdum. Vuramadım. on puanım var. Hayır, ne oluyor? Aa, eksi ona düştüm. Aa, e, artı yirmiye düştüm. Kalktım. Düşe kalka öğrenirdik. Ne yapalım başka? Tamam, şuraya da kalktık. He, oturalım biraz da.
Hemen
Çok yorulduk ya. O, otur otur. Biz çok yorulduk. Oyna oyna. Aha gel. Ya hak.
Engin gelin olmuş, düğünü de bu gece.
Hadi lan, kim kime? Kalk. Adam oturmadan kalkıyor, bu ne ya? Hadi ben sana atayım. Gel gel, ben sana atacağım lan. Ha, düello. Ben sen düello mesela.
Engin gelin. Engin gelin olmuş, düğünü de bu gece.
Tamam, düelloya gidin.
Hayır, kazanmam lazım bu düelloyu.
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır, düello lost.
Hayır. Engin gelin olmuş, düğünü de bu gece.
Lost, hayır. Bekle. Ben bir düello daha hazırlıyorum. Hadi düello. Gel buraya.
Düğünü de bu gece. Düğünü de bu gece.
Gel lan.
Öğrendim.
Seni parçalayacağım ben. Oğlum bitti lan senin için Fikret. Lan lan başlamış. Ben bilmiyorum.
Ver bana ne? Bana düello da bize hazırlak değil mi?
Evet. Düelloyu güzel. Oğlum versene ya, ben düelloyu hazırlayayım sana veriyorum. Kesin öyle olacak. Arkadaşım gelsene ya. Kaçma. Bu güçlüymüş. Biz bir eziye gidelim. iki üç seviye. Olsun biraz.
Yok lan hayırdır, ben ben sıramı alayım. Hakkımı alayım, düello hazırla.
Hak yoktur. Hak yoktur.
Ne bak konuşuyor.
Gerisi yoktur. En videoda küfürlü konuşmayalım biz.
Ver. Ver lan.
Dur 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 dur.
Yok kardeş ver.
Adam kabul etmedi, kabul etmedi. Yan nişanga.
Kabul etme. Nişan niye tıkladım lan? Düello.
Kabul etmez o oyunda oyunda. Mal.
Bu sezon oyunda oyunda.
Şunu at, şunu at bak biz çok iyi yürüyor.
İşte la.
Engin gelin olmuş, düğünü de bu gece.
Üçüncü seviye, üç, birinci la adam.
O o o.
Kabul eder. Kabul edecek kardeş.
Ya seve seve ya döve döve.
Ha tamam bak bu kabul eder işte hadi.
Düello.
Ama öleceksin Engin. O para yatırmış.
Oradakiler.
Biz para yatırmamışız. Bizim canımız ezik. O ikisi birbiri arasında şey yapıyor düello. Hmm.
Biz o adam daha bitirmemiş. Aa bak ben bununla yapacağım.
Tamam ver hele ya, ben de biraz oynayayım.
La ben oynamam lan. Ben oynamam.
<laughs> Ver lan.
Ben oynamam. Telefon kimin? Telefon kimin?
İnternet, İnternet kimin? He, internet kimin?
Benim.
Benim.
Düello.
Hadi lan sen bir saattir düello yapıyorsun.
Yok la ben düelloya daha hazırlayamadım.
Onu düelloya davet et.
Düelloya gel.
Silah falan hazırlıyor.
Düello.
Tamam başlıyor. Kaçma. Mal daha başlamadı bak. üç iki bir. Başladı. Basa tutsana mal. Düello lost. Mal ya.
Da daha bitmedi ki.
Öldün öldün öldün.
Yalan söyleme lan.
Lan öldün bitti. Görmedim düello lost. Mal ya. Oynamayı bilmiyor.
Bugünlük bu kadar lan.
Görürsün ha.
Bugünlük bu kadar.
Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Kaç dakikadır acaba? Of, on, on altı dakika. Arkadaşlar yeter bu kadar. Her gün iki video atıyoruz.
Beğenip ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.